Merhaba oğlaklar, yükselen oğlaklar ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar. 15-31 Ocak arasının tarot yorumu için niyet ediyorum ve adınıza kartlarınızı çekerek başlıyorum. Evet, oğlaklar, yükselen oğlaklar ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar. Ocak 15'i ve 31'i arasının tarot yorumu. Bakalım hangi enerjiler bizimle birlikte. Evet, bir de şu kartlardan ortaya bir tane alacağım. Haleti ruhiye kartları. Biraz yorumumuzu genişletsin. Evet. Oğlaklar, yükselen oğlaklar ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar. Burada para kralı, oğlak, boğa, başak, bir de kılıç kraliçesi. Bu bir çift olabilir mi? Labirentte olan bir ilişki olabilir mi? Bir kişinin, özellikle bayan olan bir kişinin acı çekmesi durumu, labirentte kalması, karmaşa içerisinde kalması, bu ilişkide bir çıkmaz yolda olmak gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Buradaki bayan, yani siz de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir. Bir bayan çok keskin kılıcıyla bir karar vermiş, kararının arkasında duruyor ve ama aynı zamanda acı çekiyor. Yani bakalım öbür kartlar ne söyleyecek? Yakın geçmişte, evet, burada aslında yakın geçmişte kişisel bir iyileşme yaşanmış, ilişkilerinizde bir iyileşme yaşanmış. Yani maddi manevi durumlarda ne bileyim bir hareket söz konusu olmuş. Burada bir şifalanmış bir dönem var. İlişkiniz eğer kötü gidiyorsa aslında bir şifalanma döneminden geçmişsiniz. Evet.
Yani bir arayış var. Şifalanmak için bir arayış söz konusu arkadaşlar. Yeni yollar, yeni fırsatlar, yeni durumlar için bir arayış söz konusu. Bakalım. Valla burada bolluk, bereket, refah isteği ya da böyle bir durum içerisindesiniz. Ailenizle, yani köklü bir aile var aslında. Ha, romantizm yok mu? Var. Karşılıklı duygular net mi? Evet, net. Birbirinize karşı romantik duygular beslediğiniz bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Ne bileyim, yeni eve taşınmış olabilirsiniz. Eviniz çok güzel olabilir. Maddi manevi bolluk bereket içerisinde köklü bir yuva kurmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu yuvada romantizm var. Belki de bunun canlanması gerekiyor. Bakalım. Vallahi işte yani böyle bir durumda bazı duygular bitmiş. Bakın birisi duygularını geride bırakıp gitmek, bitirmek istiyor. Yani bir kişi acı çekiyor arkadaşlar. Bakın bu ortada çıkan, yani bir çıkmazda kalınan durum var. Bir kişi duygusal anlamda gerçekten acı çekiyor. Her şeye rağmen. Yani aslında bütün içindeki yaşam alanı, karşılıklı, karşıdan gelen sevgi, romantik duygular, yani çok net aslında ama bir kişi duygularından dolayı acı çekiyor ve bitirmek istiyor, gitmek istiyor ve gidiyor. Yani burada bir sonlandırma, bitirme var. Duygularda bir azalma mı var acaba? Hislerde bir, ne bileyim, durgunluk, yani bir çöküntü, duygusal bir çöküntü hali gibi. Yani bir şey mi üzdü, kırdı? Bakın burada aslında yani iki taraf karşılıklı bir araya gelse, konuşsa, akılla mantıkla bir karar alınsa, hani duygular değil daha çok akılla mantıkla bir karar alınsa ve karşılıklı iki taraf da birbirine adil olsa, mutluluk kapıda, gerçek mutluluk yakalanacak. Ama acaba egosal bazı dürtüler mi var? Burada mutlu olunabilecek bir durum belki egosal bazı davranışlardan dolayı zarar görüyor. Biraz daha akıllı ve mantıklı düşünmek gerekiyor ve adil olmak gerekiyor arkadaşlar.
Bakın yani birisi diyor ki yani ben çok acı çektim. Çok arkamdan vurdular. Artık benim biraz kafamı dinlemem gerekiyor. Biraz maneviyata yönelmem gerekiyor. Biraz yani burada çektiği acılardan, yediği darbelerden yani bir mertebe atlamış bir kişi var. Evet, yani ruhani olarak, ruhsal olarak bir mertebe atlanmış. Bu çekilen ızdıraplardan ve acılardan kaynaklanmış. Ve dersini almış bir kişi var arkadaşlar. Yani bir mertebe atlanmış. <clears throat> Çok hızlı, bakın ikili ilişkilerde, anlaşmalarda, bu iş anlaşmaları da olabilir, sözleşmelerde olabilir, karşılıklı atılacak imzalar olabilir. Ok hızında gelişmeler var. Hayatınıza çok ani, birdenbire girecek bazı ilerlemeler ve gelişmeler var. Düşündüğünüz, ulaşmayı hedeflediğiniz bazı durumlar çok hızlı bir şekilde gelişecek. Ani, beklenmedik olaylar var arkadaşlar. Bu bir yani anlaşma, sözleşme de olabilir. Karşılıklı bir araya gelmek, konuşmak. Yani çok hızlı çöz. Eğer bir sıkıntı varsa çok hızlı çözümlenecek. Bakın burada bir aile var, yuva var. Bu aileye, çocuklara, bu yuvaya karşı bir bağımlılık var. Yani çocuklarınıza karşı da yani şöyle diyor olabilirsiniz. Mesela evliyseniz eğer yolunda gitmeyen bir evliliğiniz varsa hani şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya çocuklarım var. Yani ben bu yuvaya bağımlıyım. Çocuklarımın mutluluğu, huzuru için katlanmak zorundayım dediğiniz bir duygunuz da olabilir. Ama bu iyi bir şey mi acaba? Bakalım. Evet, yani şöyle konuşarak, haberleşerek, tartışarak gerekirse <clears throat> bir araya, yani ayrılmış olanlar tekrar bir araya gelebilir. Eski bir ilişki yeniden canlanabilir. Yani özlediğiniz bir kişiyle bir araya gelebilirsiniz, kavuşabilirsiniz. Ama burada sanki laf getiren götüren de bir kişi var arkadaşlar. Evet, yani duyduğunuz şeylere de çokça inanmayın.
Beklediğiniz haberler gelebilir ama haberlerin içeriğini biraz araştırın derim ben size. Her şeye inanmayın. Burada ayrı olanlar için tekrar kavuşmak gündemde. Bakalım melek ve esma kartlarım. Yani burada böyle bir çıkmaz var. Aslında mutlu olunabilecekken egosal bazı tavırlar, davranışlar, biraz üzücü olaylar gelişmiş. Ama mutluluğu yakalamak sizin elinizde. Bakalım hızlı gelişmeler var, neler olacak? Bakın ya sabır. Sabır çıktı. İlahi sevgi tüm korkularından, endişelerinden ona sığınmanı istiyor. Güvende olduğunu hatırla. Sabırla bekleyin ve gözlemleyin arkadaşlar. Ve ilahi sisteme, Yüce Yaradan'a da güvenin. Güvende olduğunuzu da hatırlayın. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.